İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya tam 729 bin Suriyeli sığınmacının adresinde bulunmadığını açıklamıştır. Bu şu demektir. Devlet şu anda sokakta görmüş olduğunuz 4 Suriyeliden bir tanesinin adresini dahi bilmemektedir. Bizzat İçişleri Bakanı geçtiğimiz hafta yabancılara karşı yapılan kimlik kontrollerinde şu an ülkede bulunan her 10 yabancıdan bir tanesinin kaçak olduğunu ifade ve itiraf etmiştir. İstanbul'da uyuşturucu bağımlısı bir suç makinasının karakoldan kaçarak polisimiz Şeyda Yılmaz'ı şehit etmesi, iki genç kızımızın bir tımarhane kaçkını tarafından vahşice katledilmesi, genç kızların sapıklar tarafından sokakta taciz edilmesi ve ancak sosyal medyadan tepki geldiğinde tutuklanabilmesi, İletişim Başkanlığı'nın Adalet Bakanlığı'nın yerini aldığını ve toplumsal şiddet ve cinnet halinin Türkiye'yi esir ettiğini göstermektedir. Aynı gün içinde 71 suç kaydı bulunan bir gangster otostop çekerken yakalanıyor. Eşini öldüren bir kişi ise 30 yıl bu ülkede kaçak gezebiliyor. Suçun infazının memleketteki güvenlik ve asayiş için değil de cezaevi kapasitesine göre belirlendiği, siyasi suçların adli suçlardan daha fazla ceza aldığı bir infaz sisteminin adalet dağıtma ihtimali asla ve kata yoktur. Sınırlarımızı kevgire çeviren sapıkları, suç makinelerini, tacizcileri, madde bağımlılarını tahliye eden bu iktidar 22 yılda vahşeti ve şiddeti sıradanlaştırmış, Türkiye'yi bir açık hava cezaevine çevirmiştir. Bütün bu kaçakların tespiti ve sınır dışı edilebilmesi için sokaklarda onlarca suç kaydıyla toplumu enfekte eden ne kadar sapık, suçlu, firari varsa tamamının tespiti ve cezaevine gönderilmesi için İYİ Parti'nin önerisi şudur. Gerekli bürokratik hazırlıkları yapın ve en kısa zamanda mümkünse 3 Kasım 2024'te, yani son kapalı nüfus sayımından 24 yıl sonra yeniden bir kapalı nüfus sayımı yapalım. Bu kadar kaçak ve suçlunun dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezdiği bir memlekette kapalı, yani sokağa çıkma yasaklı nüfus sayımı artık bir seçenek değil, bir mecburiyettir değerli dava arkadaşlar.